İçimde bir korku var. Adını koyamadığım tarifsiz bir korku. Bugün hep ertelemiştim. Şimdi gideceksin. Ne zaman döneceğin meçhul. Korkma. Zaferle döneceğim inşallah. o zaman aşkımız hasretle tazelenecek. Gel. Hünkârım, Menekşe Hatun geldiler. Gelsin. Destur Sultan Ahmet Han Hazretleri. Mustafa'm. yapıyorsun Ne oldu? Hasta mı oldun? Meren ağrıyor. Ağrım ağrıyor abi. Çok canım yanıyor. Dünden beri pek keyfi yoktu. Üşütmüş belli ki. bayağı çıkmış. Mühim bir şey değil sultanım. İlaç hazır ederim. Birkaç gün dinlensin, kafi. Hünkârım bağışlayın. Lakin bu şekilde ...sizin ne sefere nasıl katılır bilemiyorum. Gideceğim mi? Bir şeyim yok. Zayıf yiyeceğim. Kılıcım da olacak. Mustafa'm. Evvela iyileş. Bu halde hiçbir yere götüremem seni. Ama ben sefere gitmek istiyorum. Üzülmeyin Şehzadem. Ben gelirim beraber oynarız. Siz de gelirsiniz. Mehmet'i severiz. Olur mu? Bu sabah hiçbir şey yoktu Şehzade Mustafa'nın. Ne hikmetse hasta düştü hemen. Ne demek istiyorsunuz valide? Tahtın için şehzadeyi yanında götürmen lazım diyorum. Düşmanımız çok. Yokluğuna fırsat bellemesinler gibi. İsterseniz bu mevzuyu hiç açmayın. Zira en son siz zarar vermiştiniz kardeşime. Tedbirli olalım. Diye söyledim sadece. İçime bilmemişti zaten götürmek. Yaşı daha çok küçük. Siz valide sultan olarak her türlü tedbiri alın. İlaveten endişe etmeyin. Zülfikar da burada kalacak. Bilhassa şehzadelerimin emniyeti için. Aferin aslan oğlum. Bir dediğim iki etmedin. Şehzademiz pek akıllı maşallah. Bir an olsun ben de hasta olduğuna inanacaktım. Badem kavuracaktınız. Bana söz vermiştiniz. Güzeldir Dilubam. Sen kardeşini içeri götür. Sonra kavuracağız söz.